Çıkarımların geçerliliği. Arkadaşlar burada tanım çok önemli. Bir çıkarımın geçerli olması için öncüllerin aynısı sonucun ise değili alınarak çözümleme yapılır. Çözümleme sonucunda tüm yollar kapalıysa çıkarım geçerlidir. Bu tanımı bilen bir öğrenci arkadaşlar geçen yıl yani iki bin on L Y S sınavında bu tanımı bilerek on saniye içinde bununla alakalı soruyu çok rahatlıkla ne yapabilirdi arkadaşlar? Çözebilirdi. Şimdi arkadaşlar örneğimize bakacak olursak P ise Q, Q ise R, değil R, o halde değil P çıkarımı geçerli midir? Arkadaşlar bunu yapabilmek için önce ne yapıyoruz? Verilenleri arkadaşlar alt alta yazıyoruz. Yazalım. P ise Q, Q ise R, değil R, o halde değil P. Arkadaşlar sonucun değil olduğuna göre değilin değili ne demek? Kendisi demektir arkadaşlar. Şimdi buna göre bakacak olursak arkadaşlar, alt alta yazma kuralı var mı yok mu? Önce ona bakıyoruz. Var mı arkadaşlar? Yok. O zaman arkadaşlar çatallaşmaya bakacağız. Çatallaşmaya bakacağımıza göre arkadaşlar hemen ne yapalım? Sırasıyla arkadaşlar e, numara verelim. bir, iki. Çatalımızı açıyoruz arkadaşlar. Birincinin değili değil P. İkinci ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz. Arkadaşlar değil P'nin zıttı var mı? Bakıyorum burada var. Burası arkadaşlar yol kapalı. Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Yok. O zaman ikiye geçiyorum. ikide arkadaşlar ne diyor? Q ise R. Birinci çatal açıyoruz arkadaşlar. Hemen çatalımızı açalım. Birincinin değili değil Q. İkinci ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen yazıyoruz. Değil Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Var. Yol kapalı. R'nin zıttı var mı arkadaşlar? Bakıyoruz burada. Değil R var. Yol kapalı. Bütün yollar kapalı olduğu için bu çıkarım tutarsız ama nedir arkadaşlar? Geçerlidir şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Bir başka örneğe bakacak olursak arkadaşlar P veya Q, Q, e, P ise Q, o halde Q ise R çıkarımı geçerli midir? Hemen arkadaşlar verilenler alt alta yazıyoruz. P veya Q, P ise Q, o halde Q ise R. Tabi arkadaşlar ne yapacaktık? Sonucun değilini alacaktık arkadaşlar. Sonucun değili. Şimdi arkadaşlar alt alta yazma var mı yok mu ona bakıyoruz ki alt alta yazma var değil mi arkadaşlar? O zaman sırasıyla gidelim arkadaşlar. bir diyorum, iki diyoruz ve arkadaşlar üç diyorum. Şimdi isen arkadaşlar değil kural neydi? Alt alta yazmaydı. Alt alta yaz. Birinci aynen al. İkincinin değilini al. Arkadaşlar Q'nun zıttı var mı? Yok. Değil R'nin zıttı var mı? Yok. O zaman arkadaşlar ikiye bakıyoruz. Çatal aç.
Birincinin değili, ikinci aynen yaz arkadaşlar. Yazdık mı? Değil P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Yok. Q'nun zıttı var mı bakıyoruz? Yok. Yollar açık olduğuna göre arkadaşlar üçe de ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. üç veya olduğuna göre arkadaşlar çatallaşmayı ne yapacağız? İki tarafa da yapmış olacağız arkadaşlar. Veya da ne yapıyorduk? Verilen önermeleri aynen yazıyoruz. P, Q, P, Q arkadaşlar. Şimdi buna göre bakalım. P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Burada var. Yol kapalı. Q'nun zıttı var mı? Şöyle bakıyoruz. Yok. Yol açık. P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. Yok. Q'nun zıttı var mı? Yok. Yollardan en az bir tanesinin açık olması bu çıkarımın tutarlı ama geçersiz olduğunu gösterir. Geçersizdir. Evet arkadaşlar, eşdeğerlik denetlemesine bakacak olursak, önermelerin eş değerliğini denetlemek için öncelikle bu önermeler karşılıklı koşul eklem ile birbirine bağlanır. Sonra oluşan yeni önermenin değili alınır ve çözümlemesi yapılır. Eğer tüm yollar kapalıysa, yani tutarsızsa verilen önermeler eşdeğerdir. Şimdi arkadaşlar önermemize bakacak olursak P ise Q ancak ve ancak değil P veya Q önermesi ancak ve ancak da bağlıyoruz ve bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantez değilini alıyoruz. Artık bundan sonrası çok kolay arkadaşlar. Bir diyoruz, karşılıklı koşul ekleminin ne arkadaşlar? Değilini alacağız. Çatalımızı açıyoruz. Alt alta yazıyoruz arkadaşlar. Birinci aynen alıyoruz. P ise Q. İkincinin değilini alıyoruz. Değil P veya Q'nun parantez değil arkadaşlar. Şimdi tam tersini yapacağız. P ise Q'nun parantez değili. İkinci ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz arkadaşlar. Artık bundan sonrası çok kolay. Önce alt alta yazma var mı ona bakıyoruz ki var. iki diyorum arkadaşlar. üç diyorum. Hemen alt alta yazıyorum. Değilin değeri arkadaşlar neydi? Kendisiydi. Değil Q. Hemen arkadaşlar ise çatalımızı açıyoruz. üç diyoruz arkadaşlar. Birincinin değili değil P. İkinci ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz. Değil P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Var. Yolumuz kapalı. Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Burada var. Değil Q. Yolumuz kapalı arkadaşlar. Şimdi geçelim sağ tarafa. Alt alta yazan var mı arkadaşlar? Var. dört diyorum. beş diyorum.
Alt alta yazıyoruz. Evet arkadaşlar, değil de birinci aynen yazıyoruz. İkincini ne yapıyoruz arkadaşlar? Değilini alıyoruz. Çatal açma veya kuralı arkadaşlar, çatalımızı açıyoruz. Ve arkadaşlar aynen yazıyoruz. Değil P Q. Arkadaşlar değil P'nin zıttı var mı? Var. Yolumuz arkadaşlar neyi? Kapalı. Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Burada var. Değil Q. Bütün yollar kapalı olduğu için bu önermeler birlikte tutarsız ama nedir arkadaşlar? Eşdeğerdir. Şimdi arkadaşlar başka örnek verelim. P ve Q ile değil P ise Q önermesi arkadaşlar, önermeleri eşdeğer midir? Hemen arkadaşlar yapalım. P ve Q ile değil P ise Q'yu arkadaşlar ne yapıyoruz? Ancak ve ancak eklemiyle birleştirip parantez değilini alıyoruz arkadaşlar. Ancak ve ancak arkadaşlar değil kuralına baktığımızda birinci adım çatalımızı açıyoruz. Alt alta yazıyoruz arkadaşlar. Birinci aynen alıyorum. İkincinin değilini alıyorum. Değil P ise Q'nun parantez değili. Birincinin arkadaşlar değilini alıyoruz. İkincini ne yapıyoruz? Aynen yazıyoruz arkadaşlar. Değil P ise Q. Arkadaşlar sol tarafa bakıyoruz. Alt alta yazma var mı yok mu ki? İkisi arkadaşlar alt alta yazma olduğuna göre buna iki diyorum. Buna arkadaşlar ne diyoruz? üç diyoruz. Alt alta yazalım arkadaşlar. Önermeleri aynen yazıyoruz. P, Q. İkincisi, üçüncüsünde ise arkadaşlar bakıyoruz. İsenin değil kuralı. İsenin arkadaşlar değil kuralı neydi? Alt alta yaz. Birinci aynen al. İkincinin arkadaşlar ne yap? Değil al. Değil Q. Şimdi arkadaşlar bakalım. Değil Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Var. Değil P'nin zıttı var mı? Var. O zaman arkadaşlar bu yolumuz nedir? Kapalıdır. Sağ tarafa baktığımız arkadaşlar ikisi de çatal açma olduğuna göre sırayla numaramı veriyorum. dört, beş. Hemen arkadaşlar çatalımızı açıyoruz. Değili içeri yayıyoruz. Değil P, değil Q. İsenin arkadaşlar normal kuralı neydi? Çatalımızı açalım. beş diyoruz. Ve arkadaşlar birincinin değili, değilin değili kendisidir arkadaşlar. İkinci aynen yaz. Değilin değili kendisidir. İkinciyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen yazıyoruz. Değil P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Var. Yolumuz kapalı. Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Yok. Yol açık. P'nin zıttı var mı arkadaşlar? Yok. Yolumuz açık. Q'nun zıttı var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Değil Q. Yolumuz kapalı. Arkadaşlar verilen önermelerin çözülmesinde yollardan en az bir tanesi açık ise bu önermeler birlikte Tutarlı ama eşdeğer değildir. Şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi iki bin sekiz Ö S S sınavında çıkan bir sorumuz var. P ve Q ise P veya R'nin değili önermesinin eşdeğeri olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar böyle durumlarda hemen önermemizi yazıyoruz. P ve Q ise değil P veya R önermesi. Arkadaşlar böyle durumlarda ise'nin normal kuralını uyguluyoruz. Çatalımızı açıyoruz. Birincinin değili, ikinci ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen yazıyoruz. Değil P veya R. Bu neye denktir arkadaşlar? Denktir. Değil P ve Q. Çatal açtığımız için veya tekrar arkadaşlar çatalı parantez açıyoruz. Ama parantez önce önce değilimizi koyuyoruz. P veya R. Evet arkadaşlar, bu açıklama nerede var bakalım. B şıkkında ne diyor arkadaşlar? Değil P ve Q veya değil P veya R önermesini gösterdiğine göre arkadaşlar doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, iki bin altı Ö S S sorusu. Yukarıdaki doğruluk çizelgesi tablosuna göre bir, iki, üç, dört numaralı önermelerden hangileri eşdeğerdir? Eşdeğerlik nedir arkadaşlar? Doğru tablosunda verilen önermelerin yorumlamalarında aynı satırda aynı değeri alıyorlarsa o önermeler eşdeğerdir. C şıkkına baktığımızda arkadaşlar iki ve dörtten bahsediyor. iki, dörde baktığımızda arkadaşlar doğru doğru, yanlış yanlış, doğru doğru, doğru doğru. Aynı satırda arkadaşlar bakın aynı değerleri görüyoruz. O halde arkadaşlar C şıkkındaki iki ve dört numaralı e, önermemiz nedir arkadaşlar? Eş değerdir. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki önermenin eş değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sokrat'ın savunmasını okursan o günün düşünce düzeyini anlarsın. P ise Q. Arkadaşlar böyle önermelerde, böyle sorularda kesinlikle arkadaşlar önermeyi okumayalım. Önermeyi okursak yanlış yaparız. Yanlış yapma riskimiz daha fazla arkadaşlar. Ama burada bizim için ne yapılmış arkadaşlar? Bir önerme sembolü verilmiş. Buna bakarak hemen doğru cevabı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. P ise Q'ya bakıyorum arkadaşlar. Bunun eş değeri nedir? İse kuralı arkadaşlar çatalımızı açıyoruz. Birincinin değili, ikinci aynı yazıyoruz. Bu neye denktir arkadaşlar? Değil P, çatal açtığımız için veya Q. Değil P veya Q nerede arkadaşlar? Değil P veya Q. Bakın arkadaşlar C şıkkını ne yaptık? Bulduk. Sokrat'ın savunmasını okumazsın veya o günün düşünce düzeyini anlarsın.
Önermesi arkadaşlar nedir? Doğru cevabımızdır. Bu yüzden doğru cevap neymiş arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, şimdi başka soruya bakacak olursak, doğru çizelgesi yukarıda verilen önerme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakıyoruz. Doğru doğru doğru. Doğru yanlış yanlış. Yanlış doğru yanlış. Yanlış yanlış doğru. Verildiğine göre arkadaşlar bakın, aynı değeri alan önermeler doğru verilmiş. Aynı alan, aynı değeri alan önermeler doğruysa arkadaşlar bu neyin kuralıdır? Ancak ve ancak'ın kuralı arkadaşlar. Ancak ve ancak nerede var? B şıkkında var. Doğru cevabımız B'dir. P, Q, R önermeleri herhangi bir yorumlama satırında birlikte doğru değerini almamışlarsa aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz var arkadaşlar, altı çizilmiş. Burada verilen arkadaşlar şey şudur. P, Q, R önermeleri herhangi bir satırda aynı satırda üçü de doğru değeri almamışsa o zaman arkadaşlar burada ne olduğunu gösterir? Tutarlı olmadığını, tutarsız olduğunu gösterir. A şıkkına baktığımızda önermeler birlikte tutarlıdır. Düşüncesi arkadaşlar yukarıdaki ifadelere göre ne yapılamaz? Ulaşılamaz. Doğru cevabımız bu yüzden nedir? A şıkkıdır.